Crown. I'm gonna run this nothing down. Watch me make 'em.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Free Fire'da elmas harcama videosuyla karşınızdayım. İnşallah güzel bir video olur, izlerken keyif alırsınız. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada Hakan Benli Dayı ve FF Recep ve bir de Bendeniz Ömer'e çok teşekkür ederim. Chat'teki adları bunlar YouTube'da. Sağ olsunlar, hesaplarını bana verdiler. Bu hesapta 3000 elmas var. Ömer'in hesabında da 1000 kusur elmas var. Bakalım, fazla uzatmadan direkt videoya geçelim biz. Şimdi şans otomatı. Gördüğünüz gibi şu futbollu otomat geldi. Şöyle göstereyim size. Bu arada benim en çok beğendiğim bu Brezilya forması, çok güzel. Beyaz şort da güzel. Eray'da vardı. Bakalım inşallah çıkartırız ya. Bu da güzelmiş, 9 numara. Hadi bakalım. Şimdi önce bir onlu çevirelim. İnşallah gelir yani, bir şeyler gelir. Yapma bunu. Evet, çok kötü oldu. Hiçbir şey vermedi. Bakalım 3000 elmasa ne çıkacak? Mavi şort verdi. Siyah şort verdi. Güzel. Yalnız bir tane mavi şort. Siyah şort. Tamam. Forma vermesi lazım bir de. Yine mavi şort verdi. Mavi de forma verdi. Güzel. Bu ikisi uyumlu olacak. Bir onlu daha basalım. Bir de oğlum şu Brezilya formasını ver bari ya. O iki tane daha forma verdi. Bir onlu daha basalım. Ama şu Arjantin forması ya da Brezilya'yı verse o çok güzel olacaktı ya. 11 şans. Bence bu sefer verecek bak. Şu dördünden birini versin bari ya. Hadi oğlum. Hadi lan. Ya olan şeyi niye veriyor ki yani oğlum, şunlardan birini vermesi lazım ya. Gerçekten.
Şöyle hızlı hızlı basalım. Bir daha hatırlatma. Son iki tane kaldı. Hadi. Aynı şeyleri verdi ya. Gerçekten aynı şeyleri verdi. Hemen bir bakalım neler geldi. Kötü oldu mu? Yani 3000 elmasa 3 tane forma, 3 tane şort verdi. Mesela bak şunla, aynen bu bunun seti galiba zaten. Renk tonu aynı. Siyahla beyaz güzel durdu. Ama yine hiç yoktan mavi gelmesi iyi oldu ya. Ama bir tane sarı gelseydi daha hoş olabilirdi. Bakalım şöyle bir kombin. Ama daha güzel de olabilirdi bence.
My friends call me Hattrick.
Şu şekil. Bakalım bir karakter hareketini yapsın, bekleyelim. Hadi oğlum topu sektir.
My friends call me Hattrick.
Vallahi güzel oldu. Evet, tek Ömer kardeşimizin hesabına geçtim.
Chegou a hora, solta o som.
Şimdi direkt harcayalım bütün elmasları. 1500 elması var. Şöyle bir bakalım. Bu arada altının otomatı çıkartmamış. Bunu bir çıkartalım önce. Hadi bakalım. Dişim buna 140-150 şansı var. Çıkmıyor. Nasıl iş bu ya? Allah'ım yarabbim. 173 şansla nasıl çıkmıyor bu kıyafet? Yok artık. Heh. <laughs> Aynen verdi. Tam yani isyan edecektim. Verdi, oyun anladı. Şimdi futbollu otomata geliyoruz. 5 defa çevirmiş Ömer. Buradan gördüğünüz gibi şans 5 ama başı çıkmış. Hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Vallahi şu beyaz şort çıksa güzel olur ya. Bakalım bir onluyla başlayacağım şimdi. Hadi bakalım. İnanıyorum çok güzel şeyler çıkacak. Bu arada şöyle basıyorum, buradan N harfinin üstüne gelerek tıklıyorum. İzleyin şimdi neler çıkıyor.
Siyah şort. Hadi oğlum ver formayı, ver. Formayı ver. Yeşille forma geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir daha onlu basıyorum. Ama basmadan önce şöyle bir şeyler yapacağım. Şunu istiyorum bak. Makroya alacağım şimdi mouse'u. Evet şimdi. Buradan A harfinin ortasındaki boşluğa tıklıyorum. Oo, İspanya forması geldi. Bu çok güzel oldu. Şimdi 500 elmasımız var. Nasıl yapsak? Tekli mi çevirsem acaba ya? Tekli çevireceğim. Ömer öyle demişti. Bakalım çıkacak mı? 2. 100 elmas gitti. Aynı şeyi verme işte kardeşim ya. Aynı şeyi niye veriyorsun? Oha! Oha, Almanya forması çıktı. Bir beyaz şortlu çıkar mı acaba? Son 3 çevirmemiz kaldı. Hadi oğlum. Ver beyaz şortu. Kırmızı şortu ver lan o zaman. Evet, gördüğünüz gibi çıkmadı ama bence şu formaya değer yani ya gerçekten. Bakalım neler çıktı, göstereyim size. 3 tane forma, İspanya forması. Bunu bilmiyorum, bu ne lan? Formayı bilmiyorum. Bu Almanya forması çok güzel oldu. Siyah şort mükemmel yani, bence çok güzel oldu yani. İki tane güzel forma. Şort da siyah şort güzel. Bakalım. Ayakkabı olarak da şunu giyelim, 17 saati var da bu kalsın. Gördüğünüz gibi güzel yani.
Chegou a hora, solta o som.
Benim hoşuma gitti. İnşallah benim kendi hesabımda da bunlardan birileri çıkar. Siyah şortu ya da beyaz şortu istiyorum. Kırmızı da olabilir. Yeter ki bir şeyler olsun. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Ömer, Recep ve Hakan kardeşime buradan tekrardan teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Chegou a hora, solta o som.